on dakikada zaman satmak inanılmaz bir tabirdi, değil mi? Ee, böylesine hızlı devam ederken her şey. Şimdi e-ticarette bir marka olmak diyeceğiz. Aslında şu ana kadarki herkes markasından bahsetti ve markaları nasıl ihraç ettiğinden, hızla yarıştığından bahsetti. E, bu noktada da sadık müşteri kitleleri edinmemizi nasıl sağlayacağız ona da bakacağız. Sıradaki konuğumuzda e-ticarette marka yaratmaya konuşacağız efendim. G S S Commerce C E O'su Fatih Şentürk'ü ve moderatörümüz Fast Company dergisi Türkiye kurucusu Rauf Ateş'i sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Teşekkürler. <clears throat> Tekrar merhabalar sevgili Fatih Şentürk, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Fatih Şentürk, e, G S S Commerce C E O'su. Ben de çok yakın zamanda tanıdım.
Doğru.
Gerçekten e, çok sıra dışı iyi bir e, hikayesi var. E, kendisini davet ettim. Hem konuşalım, e, sizler de dinleyin. Belki işbirliklerine yeni bir takım e, olanaklara da kapı açarız. Tekrar hoş geldin. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Bize e, G S S'nin, G S S diyoruz değil mi?
Evet.
G S S'nin kuruluş hikayesi, bu fikrin, girişim fikrinin nasıl çıktığından başlayarak e, anlatabilir misin?
Tabii. E, aslında bugünkü konuşmamızda biraz önce Tuncay Bey'in e, bahsettiği bir konu vardı. E, ben onu başa alarak bahsedeyim. E, Başkanımız İsmail Bey e, pandemiyle beraber aslında e, birçok işin çok ciddi hızlandığından bahsetti. Ama e, bu dönem geldiğinde bizim de şirketin kuruluşundan sonra fark ettiğimiz konu şu oldu. iki bin on üç yılından bu yana biz e, kendi markalarımız ve kategorilerimizin yönetimi adına yaptığımız işler e, bu pandemi döneminde çok hızlanarak e, ilerlemeye başladı. Biz e, iki bin on üç yılında e, G S S şirketini dağıtım kanalı yönetimine odaklı bir yapı olarak kurduk. O zaman e, biz kol saati ve güneş gözlüğü konusuna odaklı bir şirket olarak çalışıyorduk. Ve çok geniş bir yelpazede ürün satmaya odaklıydık. E, beş dolarlık bir üründen on bin dolarlık bir ürüne kadar çok geniş bir yelpazede bu lüks tüketim ürünlerinde, e, iş yapmak üzere şirketimizi kurduk.
E, bu ürünleri dijital platformlarda mı, bayi kanallarında mı o zaman satıyordunuz?
O zaman, e, dijital platformlarda da bulunmakla beraber aynı zamanda bayilere dönük de Türkiye'deki geleneksel, e, dağıtım kanalına dönük de bir dağıtım yapımız vardı bizim.
Bayilere.
E, iki bin on üçten, e, zamanın ilerleyişiyle beraber aslında, e, o günde bu dijital dönüşümün, e, tüketicinin ihtiyaçlarının farklılaştığının, e, hareketlerini, işaretlerini biz almaya başladık. O dönemde, e, iş modelimizi biraz oturtmaya çalışırken çok farklı şeyler denedik. E, Türkiye'de bu dağıtım kanalını yönetirken o zaman e-ticaret şirketleri çok hızlı büyümeye başlamıştı. Sadece Türkiye'de değil, bölgede de. E, Dubai'de bir şirketimizi kurup Dubai merkezli olarak Golf bölgesinde bu lüks ve, e, orta lüks segmentteki ürünlerimizin dağıtımlarını yaparak devam ettik. Ta ki iki bin on altı senesine kadar.
iki bin on altı yılında fark ettiğimiz şey şu oldu. E, E-ticaret ve perakendecilik aslında dünyada belirli bir hızda gelişiyordu. Ama benim, e, o an gördüğümüz konu şu oldu. Bizim, e, İngiltere bizim için önemli bir, e, örnek oldu açıkçası. Benim, e, orada öğrencilik dönemimi sürdürürken gördüğüm bir konu vardı. Hem e-ticaretin, e, oradaki oturmuş yapısı, penetrasyon içerisindeki, e, yüksek alanı, hem de perakendeciliğin ve organize perakendeciliğin oradaki yapısına doğru Türkiye'nin ve Türkiye'deki perakende pazarının gittiğini hızla fark ettik. iki bin on üçte şirketimizi kurduğumuz zaman zincir mağazaların, e, özellikle süpermarket tarafındaki toplam sayısı, e, birkaç bin seviyesindeyken bugün neredeyse kırk bin, e, zincire doğru ilerleyen gelmiş bir rakam var. Biz iki bin on beş iki bin on altı yılında bunu fark ettikten sonra işimizi, e, hızla dönüştürmeye karar verdik ve dönüştürdüğümüz konu şu oldu. Ee, saat ve güneş gözlüğü alanında yaptığımız işin, e, biz aslında, e, saatçilik gibi çok geleneksel ve bilgi birikimi nesilden nesile aktarılan bir işin ötesinde, e, çok güçlü bir moda işi olduğunu fark ettiğimiz bir dönemdi iki bin on beş iki bin on altı. O dönemde, e, beraber, e, işimizi yürüttüğümüz arkadaşım, e, da moda tasarımcısı, e, Özcan, onunla beraber bunları analiz ederken gördüğümüz bir durumdu. Arkasından iki bin on beşte biz bunu fark edince iki bin on altıda işimizi, e, hızlı moda sektöründe bir marka üzerine toplayacak şekilde yeniden kurgulamaya karar verdik. O zamana kadar ellinin üzerinde markayı dağıtan bir şirketken kendi markalarımıza özellikle o dönemden başlayıp iki bin on sekiz sonrası hızlıca Türkiye pazarında, e, lider bir konuma yükselen Acqua di Polo markamıza odaklanarak ilerlemeye karar verdik. iki bin on altıda iş modelimizin yapısı, e-ticaret şirketlerinin büyümesiyle beraber, e, odaklandıktan sonra çözemediğimiz bir konu vardı. Karlılık konusunu, yani dağıtım kanalının dönüşümünü çözmüştük. Ancak karlılık konusunu çözememiştik o dönemde. iki bin on yedide iş modelimizdeki ayarlamaları yapıp, e, hem karlı hem de verimli bir iş modeli olduğuna, e, ikna olduktan sonra kendi içimizde iki bin on sekiz yılında hızlı bir büyüme için, e, adım atmaya karar verdik. O dönemde, e, bazı hazırlıklarla beraber tabii ki şansın da gerçekten, e, yanınızda olması gerekiyor. Buna nasip diyebilirsiniz, şans diyebilirsiniz. E, pandemiyi de işte ben böyle bir şey görüyorum sonrasında. iki bin on sekiz bizim için, e, çok şanslı bir dönem oldu. Biz, e, iki bin on sekiz yılında, e, Acqua di Polo'yu bir hızlı moda dünyasını tamamlayan bir aksesuar, moda aksesuarları markası olarak konumlandırdığımızda şunu fark etmiştik. Dünyadaki büyük hızlı moda şirketleri Moda aksesuarları alanına yeterince eğilemiyorlar. Bu alan onların toplam işleri içerisinde yüzde iki, yüzde üçlük bir seviyeyi alıyor ve moda noktasındaki yeteneklerini bu alana aktarmaya değecek kadar bir derinlik bulamadıkları için orada çok başarılı işler çıkmıyor. Ancak biz buradaki markaların dışında eğer farklı bir markayla bu pazarı konsolide edebilirsek ve hızlı modanın yaklaşımını bu kol saati, güneş gözlüğü, parfüm, kozmetik ve çanta alanlarında eğer uygulayabilirsek başarılı bir iş yapabileceğimizi düşündük o gün. Ve iki bin on sekiz itibariyle uygulamaya başladığımız o yaklaşım sürekli yeni bir kreasyon çıkararak kol saatinde, güneş gözlüğünde, parfümde ve bu kreasyonları tüketicilere o günün dijital talebine uygun olarak sürekli sunarak, e, uyguladığımız bir yöntemle iki bin on sekiz bizim için çok başarılı geçen bir yıl oldu.
Yani e, G S S ana şirket, çatı şirket altında markanızı yarattınız. Bu markayı global bazı bilinen markalar var. Onlar gibi hızlı aksesuar markası olarak konumlandırıp ve e, yakın zamanda da e, pazar yerlerinden birinde, değil mi?
Evet. Evet.
E, satış e, kanalı olarak onu kullanarak belli bir büyüklüğe geldiniz bildiğim kadarıyla. Biraz o ulaştığınız şu andaki düzeyden de bahsedelim.
Oradaki durumdan bahsedeyim. Biz, e, iki bin on sekiz yılında, e, e-ticaret, Acqua di Polo markamız için e-ticaret kanalları bizim için aylık yaklaşık olarak otuz bin ila elli bin adetlik bir satış olan bir mecraydı. Ama iki bin on sekiz yılı Türkiye için ciddi bir, e, bizim tarafımıza baktığımızda kırılım yılı oldu. Çünkü o yıl, e, talihsiz bir şekilde döviz çok ciddi bir şekilde arttı. O yıl tedarik piyasasında, tedarik zincirinde belirli kırılmaların yaşandığı bir yıl oldu. Bizim çok iyi bir hazırlıkla girdiğimiz iki bin on sekiz senesinde biz, e, şöyle bir durumla karşılaştık. iki bin on sekiz yılının Kasım ayına geldiğimizde Türkiye'deki bu Kasım alışveriş dönemleri belirli bir hacme doğru yaklaşıyordu. Bizim orada gördüğümüz fırsat, e, Kasım ayı için biz e-ticaret kanallarında yaklaşık o gün, e, yüz elli bin adetlik bir, e, satış planıyla girmiştik. Ve buna yakın bir, e, stok hazırlığıyla beraber gelmiştik. Burada, e, Kasım ayına geldiğimizde biz Kasım ayının başında aslında kimsenin beklemediği bir taleple karşılaştık. Bizim Kasım ayı boyunca satacağımızı düşündüğümüz o yüz elli bin adetlik ürünü Kasım ayının başında, e, bir günde satmak gibi bir durumla karşılaştık. Yani bir ay için hazırladığımız stoğumuz o dokuz on Kasım tarihinde bir günde tamamını tükettik. İşte burada, e, o gün kurduğumuz ama henüz bir ekosisteme çevirmediğimiz altyapımızın faydasını görerek şöyle bir adım atma şansımız oldu. Biz Kasım ayı boyunca satmayı planladığımız adetimiz bir günde tükenince Ee, o on Kasım tarihinden esasen Kasım'ın yoğun satış gerektirdiği yirmi beş Kasım tarihine kadar tedarik zincirimizin gücüyle yaklaşık beş yüz bin adetlik bir ürün kreasyonunu hızlı bir şekilde hazırlayıp o yirmi, yirmi beş gün içerisinde Türkiye'den ve yurt dışındaki kanallarımızdan hızlıca Türkiye'ye getirip, e, üretim kısımlarını bitirip stoğumuza sokup arkasından da Kasım ayının sonundaki o üç günlük dönemde tekrar bir üç yüz elli bin adetlik satış yaparak toplamda, e, Kasım ayında beş yüz bin adetlik bir satım, satışa erişmiş oldu Acqua di Polo markamız.
Evet.
Bu bizim için, e, bir, e, kırılma oldu diyebilirim iki bin on sekizde.
Peki otuz, otuz bin, kırk binde başlamıştınız. Şu sıralar günde ne kadar adet satıyorsunuz?
Ee, şu geldiğimiz noktada iki bin on sekizden bu yana, e, adetlerimiz ciddi bir şekilde arttı. iki bin, e, bugün, e, artık yani yıllık yaklaşık, e, yedi sekiz milyon adede yaklaşan seviyede bir hacime erişmiş vaziyetteyiz. Bu kendi kategorilerimiz içerisinde, e, satış olarak. E, bu diğer markalara yaptığımız üretimler bunun dışarısında, ekosistemimizin yaptığı işler bunun dışında. iki bin on sekizdeki bizim bu başarımız iki bin on dokuz yılında da Türkiye'de e-ticaretin henüz pandemiyle karşılaşmadan hızlı büyümesiyle aslında devam etti. Ve biz, e, bu iki bin on sekiz yılında yakaladığımız tempoyu iki bin on dokuz senesinde de gene Kasım ayında bir başka büyümeyle, o zaman da o, e, bir haftalık süre içerisinde yaklaşık bir milyon adetlik bir satış yaparak kendi kategorilerimizde iki bin on dokuz yılını tamamlayıp moda aksesuarları alanında bir operasyon yapabilecek bir altyapıyı tam olarak oluşturmuş olarak iki bin yirmi yılına, e, ve pandemi senesine girmiş olduk.
Peki e, bu yedi sekiz milyon yıllık e, satış için bir üretici, bir ekosistem de lazım. Onu nasıl oluşturdunuz?
Aslında, e, bizim bugünkü ortaya koyduğumuz rakamlar ve başarı bizim, e, bir hızlı moda markası olarak markamızı konumlandırmamızın ardından, e, şunu merkeze almayı sürdürmemizle oldu. O da tüketicinin ihtiyacı. Biz aslında markamız ve markalarımız olarak son tüketiciyle doğrudan çalışmıyoruz. E, E-ticaret perakendecileriyle beraber, e-ticaret siteleriyle, e, burada hepsi burada var ve onun gibi diğer büyük e-ticaret siteleriyle ve aynı zamanda, e, büyük perakende zincirleriyle beraber ürünlerimizi son tüketiciye ulaştırıyoruz. Bizim burada büyümemizin temelinde son tüketicinin ihtiyaçlarını, e, onlarla sürekli görüşen bir şirket olarak sürekli analiz edip, oradaki ihtiyaçları sürekli algılayıp ve oradaki ihtiyaçların tam olarak çözülmesini ve istikrarlı olarak sürekli çözülmesini sağlayacak bir altyapı kurarak biz buradaki başarımızı sürdürülebilir kıldık. Ee, bugün bana kalırsa geldiğimiz noktanın arkasında, e, bizim bir ekosisteme dönüştürdüğümüz altyapımız yatıyor.
Ne kadarlık bir şirketten bahsediyoruz? Ekosistemde kaç yüz, kaç bin?
Bugün bizim ekosistemimiz yaklaşık iki yüz milyon T L'ye yakın seviyede iş yapan Türkiye'de bir şirket ve yurt dışında çeşitli operasyonlarımız var. Bu ekosistemimiz bunları birer operasyon olarak yapıyorken biz bunları G S S pazarlamanın merkezde bir pazarlama şirketi ve e, modayı yönettiği, kreasyonları yönettiği, hizmetleri yönettiği bir şirket olarak konumladık. Arkasından da e, buradaki hizmetleri arka tarafta tedarik zincirimizi istikrarlı olarak sağlayan ve üretimimizin önemli bir kısmını Türkiye'ye taşıyan Monsa Moda ve Kozmetik A Ş şirketimizle e, onun çatısı altında topladık. Buranın devamında bugün Türkiye'deki hem Mutlu Hanım'ın bahsettiği hem de Tuncay Bey'in bahsettiği Türkiye'deki perakendeciliğin temelindeki o tedariği sağlayabilecek lojistik altyapısını biz kendi kontrolümüzde ve daima tüketicinin o ertesi gün teslimatı o istikrarla sağlayabileceği bir yapıya çevirerek burada da çok yüksek bir müşteri memnuniyeti yakaladık. Burada dikkat ettiğimiz konu şu oldu. Beraber çalıştığımız perakende partnerimizin bu tecrübeyi en iyi şekilde taşıyabileceği perakende partnerimiz olmasına dikkat ettik. Ve oradaki perakende partnerimizin ve tüketicinin ihtiyacını arka tarafta daima birinci sırada tutarak hızlıca sağlayacak bir altyapıya odaklandık. Orada da Genius Lojistik şirketimiz bugün e, günlük iki yüz elli bin siparişlik bir e-ticaret ve B iki B lojistik operasyonunu aynı gün içerisinde e, işleyip sevk edebilen bir lojistik altyapısına ulaştı. Bizim bu lojistik altyapısına ulaşmamız da beraber çalıştığımız e-ticaret şirketlerinde de, beraber çalıştığımız zincir mağazalar ve perakende zincirlerinde de oradaki tüketici ve şirket taleplerini en hızlı şekilde karşılayabilmemiz için bize e, rekabette ayrışan çok ciddi bir altyapı sağlamış oldu. Bununla da yüksek tüketici memnuniyetini sürekli sağlar bir pozisyonda olduk.
Evet, teşekkürler. Ee, son sorum, tamamlamak üzereyiz. Bundan sonrası için hedefiniz nedir?
Ee, Bundan sonrası için hedefimiz e, şu an...
iki yüz milyon T L'lik bir ekosistem yönetiyorsunuz.
Evet, bundan sonraki adımlarda bizim hedefimiz Türkiye'deki perakende pazarında bu şekilde bir pozisyona doğru taşıdığımız şirketimizi Türkiye'nin bölge ülkelerinde de benzer şekilde taşımaya devam etmemiz. Bugün çeşitli Balkan ülkelerinde, Rusya'da ve bazı Orta Doğu ülkelerinde bir dağıtım kanalımızı genişletme ve benzer bir iş modeliyle buranın lider perakendecileriyle bu bölgelere açılma noktasında çeşitli adımlar attık. Buralarda ihracat pazarlarımız bizim büyüyor.
Burada e, Acqua di Polo markamızın öncelikle ve bununla beraber diğer markalarımızın da e, bu pazarlarda moda aksesuarları alanında faaliyet gösterebilmesi için gerekli e, çalışmaları sürdürmeye devam edeceğiz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Aslında bizim ekosistemimizin e, başarılı olabilmesinin temelinde G S S ile beraber aynı anda kurduğumuz iki bin on üç yılından bu yana iş yapan e, Platomed teknoloji şirketimiz yer alıyor. Biz e, yaptığımız perakende operasyonlarının merkezine teknolojiyi ve oradaki tüketici datasını, yani C R M e, kavramını aldığımız için pazardaki tüketici dinamiklerini sürekli analiz ederek ne olduğunu anlayıp buna uygun hizmetler ve kreasyonlar e, taşımamız bizim için e, rekabette bizi ayrıştıran bir etken oldu. Bunu globalde de aynı şekilde sürdürmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Sıfırladık. Süremizi de doldurduk. Ee, katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum vakit için.
Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
G S S Commerce C E O'su Fatih Şentürk'e ve sevgili Rauf Ateş'e çok teşekkürler diyoruz.